Merhaba Galatasaray taraftarı. Takım haberlerinin daha bir özel videosuna hoş geldiniz. Önce kanala abone olun ve beğeninizi bırakın, kalbinizin kulübündeki tüm yeniliklerden haberdar olun. Habere geçelim. Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in 12. haftasında evinde Samsunspor'u 3-2 mağlup ederek liderliğini sürdürdü. Bu galibiyet, Sarı Kırmızılıların hem 3 puan kazandığı hem de yenilmezlik serilerini devam ettirdikleri bir maç oldu. Maç boyunca gösterdiği performansla dikkat çeken Michy Batshuayi, bu kez sonradan oyuna girerek takımına önemli bir katkı sağladı. Batshuayi, Galatasaray'ın 3. golünü atarak bu sezonki 5. golüne imza attı. Belçikalı golcü, maçın ardından yaptığı açıklamada, son zamanlarda fazla süre almadığını ancak oyuna girdiğinde takımına katkı sağlamak için elinden geleni yaptığını belirtti. Batshuayi'nin performansı, bu sezonki etkileyici istatistiklerinin de bir yansımasıydı. 31 yaşındaki oyuncu, resmi maçlarda 5 gol atarken, bunların 4'ünü yedek olarak oyuna girip kaydetti. Bu durum, Batshuayi'nin maçlara ne kadar hazır ve odaklanmış olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Bu sezonki en son golünü ise 17 Eylül'de Gaziantep karşısında kaydetmişti. Galatasaray taraftarları, sonradan oyuna girerek maça etki eden bu oyuncuyu büyük bir coşkuyla alkışladı. Batshuayi'nin attığı gol, maçın sonucuna büyük etki yaptı ve takımının galibiyetine katkı sağladı. Maçın sonunda, Batshuayi, "İyi çok mutluyum, golümü de attım. Son zamanlarda fazla oynamıyordum. Ancak oyuna girip gol attığım için gerçekten çok mutluyum" dedi. Takımının galibiyetinden duyduğu memnuniyeti dile getiren Belçikalı forvet, takıma yardımcı oldum, burada gerçekten harika bir atmosfer var. Hepimiz birbirimizle çok iyi anlaşıyoruz. Bu yüzden galibiyetleri almak bizim için doğal bir sonuç oluyor ifadelerini kullandı. Ancak Batshuayi'nin açıklamalarında sadece galibiyetin keyfi vardı. Takımın yıldız oyuncusu Mauro Icardi'nin sakatlanmış olması, oyuncuları ve taraftarları derinden üzmüştü. Batshuayi, Mauro'nun sakatlığı bizi çok üzüyor. Hem oyuncular hem de taraftarlar için zor bir durum. Ama biz elimizden gelenin en iyisini yapacağız ve onun yokluğunda da aynı hırsla mücadele edeceğiz dedi. Bu sözler, Galatasaray'ın ne kadar birlik ve beraberlik içinde olduğunu ve her durumda takım ruhunu ön planda tutacaklarını gösterdi. Sonuç olarak, Galatasaray'ın kazandığı bu önemli 3 puan, sadece liderlik yarışındaki avantajlarını pekiştirmekle kalmadı, aynı zamanda takımın moralini de yükseltti. Batshuayi'nin son dönemdeki performansı, takım için çok değerli bir katkı sağlamaya devam ediyor. Bu maçta da gol atarak, yedek kalmasına rağmen ne kadar etkili bir oyuncu olduğunu bir kez daha kanıtladı. Galatasaray taraftarları, hem Batshuayi'nin hem de tüm takımın gösterdiği bu mücadeleyi büyük bir heyecanla izlemeye devam edecek.
Galatasaray, Türk futbolunun en köklü kulüplerinden biri olarak büyük bir dönüm noktasına doğru ilerliyor. Kulübün, uzun süredir tartışılan ve futbol dünyasında devrim niteliği taşıyan bir karar almayı düşündüğü iddiaları gündemde. Galatasaray, bir anonim şirket yapısına geçmeyi planlıyor. Bu dönüşüm, kulübün yönetim anlayışından finansal yapısına kadar birçok alanda radikal değişiklikler vaat ediyor. Peki, Galatasaray için bu adım ne anlama geliyor? Kulübün geleceği nasıl şekillenecek? Futbol severler, bu büyük değişimin Galatasaray'ı nasıl etkileyeceğini merakla bekliyor. Bu dönüşüm, sadece Galatasaray taraftarları için değil, Türk futbolunun geneli için de bir dönüm noktası olabilir. Anonim şirket yapısına geçiş, kulübün finansal sürdürülebilirliğini artırma ve küresel pazarda daha rekabetçi bir konum elde etme amacını güdüyor. Ancak, bu kararın getireceği zorluklar da göz ardı edilemez. Kulübün tarihsel yapısını koruma ile modern futbolun gereksinimlerine uyum sağlama arasındaki dengeyi bulmak oldukça kritik olacak. Galatasaray, bu önemli adımı atarken, taraftarlarının tepkileri ve camianın desteği büyük önem taşıyor. Bu süreçte kulübün geleceği, sadece futbol değil, tüm spor camiasının dikkatle izleyeceği bir konu haline gelecek. Futbol AŞ, futbol kulüplerini daha profesyonel ve finansal hale getirmeyi amaçlayan hukuki bir yapıdır. Bu sayede daha şeffaf ve modern bir yönetim sağlanır. Bu modelde, futbol kulüpleri şirketlere dönüşür, yatırımcı çekme ve yeni gelir kaynakları yaratma imkanı sunar. Futbol AŞ, kulübün sadece bir yönetim kurulu tarafından değil, daha profesyonel ve karlılığa odaklı bir yönetimle idare edilmesini sağlayan bir kurumsal yönetişimle yönetilir. Kulübün uzun vadede sürdürülebilir kalkınmayı hedeflemesi amaçlanır. Brezilya'da, bu modelin uygulanması, kulüp yönetimini modernize etme ve uluslararası arenada rekabetçiliği artırma amacıyla çeşitli kulüplerde tartışılmaktadır. Devam etmeden önce, beğeninizi bırakmanızı ve Galatasaray'ın özel yeniliklerini kaçırmamak için kanala zaten abone olmanızı rica ediyoruz. Devam edelim. Galatasaray, Türk futbolunun en prestijli kulüplerinden biri olarak her zaman yenilikçi adımlar atma cesaretine sahip olmuştur. Başkan Dursun Özbek, kulübün geleceği için bu kez tarihi bir karar alma sürecine girmiştir. Galatasaray'ı bir futbol AŞ yapısına dönüştürme. Bu adım, kulübün daha sürdürülebilir bir finansal yapıya sahip olmasına, yönetimin daha şeffaf hale gelmesine ve uluslararası alanda daha rekabetçi bir pozisyona gelmesine olanak sağlayacak. Başkan Özbek, kulübün sürekli büyüyen masraflarını ve artan yönetimsel zorlukları göz önünde bulundurarak, futbolun modern gereksinimlerine uyum sağlamak için bu değişimi gerekli görmüştür. Bu dönüşüm, sadece Galatasaray için değil, Türk futbolu için de devrim niteliğinde bir adım olabilir. Futbol AŞ yapısına geçiş, Galatasaray'ın küresel pazarda daha güçlü bir finansal altyapı oluşturmasını sağlayacak, böylece yeni yatırımcıların ve sponsorluk fırsatlarının kapılarını aralayacaktır. Bu değişim, kulübün futbol anlamında daha profesyonel bir yönetime kavuşmasını ve uluslararası başarı hedeflerine ulaşmasını kolaylaştırabilir.
Başkan Özbek'in bu vizyonu, Galatasaray taraftarlarına da umut veriyor. Kulübün daha istikrarlı bir yapıya sahip olması, taraftarların uzun vadede başarıya olan inancını pekiştirecek. Bu adım, kulübün her açıdan büyümesini sağlayarak, Galatasaray'ı Türk futbolunun zirvesine taşımak için büyük bir fırsat sunuyor. Galatasaray taraftarları, kulübümüzün geleceği için kritik bir anı yaşıyoruz. Başkan Dursun Özbek'in Galatasaray'ı Futbol AŞ yapısına dönüştürme kararı, bu değişimin yaratacağı etkiler üzerine birçok tartışmayı beraberinde getirdi. Sizce bu durum kulübü nasıl etkileyecek? Bu yeni yapı ile Galatasaray, küresel arenada daha rekabetçi hale gelebilecek mi? Kulübün finansal gücünün artmasıyla, bu sahada elde edilecek başarılarla nasıl bir yansıma bulacak? Bu dönüşümün Galatasaray'a uzun vadede ne gibi faydalar sağlayacağı konusunda beklentileriniz neler? Bir taraftar olarak, bu değişimle kulübün hangi alanlarda güçleneceğini düşünüyorsunuz? Taraftarların görüşleri, bu geçişin başarısı için çok önemli olacak. Bu yeni yapının kulüp için potansiyel kazançlarını ve karşılaşılabilecek zorlukları nasıl görüyorsunuz? Galatasaray, bu değişimle dünya futbolunun zirvesine ulaşabilecek mi yoksa beklenmedik zorluklarla mı karşılaşacak? Bu dönüşüm sadece kulübün finansal yapısını mı güçlendirecek, yoksa taraftarların ve oyuncuların motivasyonunu artırarak başarıyı mı getirecek? Taraftarların görüşleri, kulübün bu süreci nasıl yöneteceği konusunda büyük bir rol oynayacak. Galatasaray için bu büyük değişimden ne bekliyorsunuz? Her gün Galatasaray'dan güncel haberler getiriyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almayı sürdürmek için beğenin. Ayrıca, bu habere yorum yaparak görüşlerinizi paylaşın, bu Galatasaray için çok önemlidir. Sonraki videoya kadar hoşça kalın.